Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Yine manyak bir videoyla karşınızdayız ama bu video bambaşka. Nasıl başka? Bu video kışkırtma bir videosu fakat diğer kışkırtmalarımızdan da farklı. Neyi farklı? Bugün online maça gireceğiz. Hiç tanımadığımız bir rakibe karşı oyun içi bütün terbiyesizlikleri, bütün sinir bozucu şeyleri yapacağız. Rakibimizi kışkırtacağız. Çok eğlenceli bir video olacağına inanıyorum. Siz de seviyorsunuz böyle videoları ve gerçekten heyecanlıyım. Yapmak istediğim bir sürü terbiyesizlik var. Hadi o zaman sizi hiç bekletmeden direkt online maçta tanımadığımız rakibe karşı kışkırtmamızı başlatalım. Oynat bakalım. Öncelikle şimdiden karşıma gelen kardeşimden çok özür diliyorum. Hakkını helal etsin. Bunların hepsi video için. Ya küfür etme. Ediyorsan da canı sağ olsun. Çünkü çok tehlikeli şeyler yapacağım. Abi öyle böyle değil. Güncelleniyor. Kurbanımız kimmiş? Bakalım. Squad diye biri bin iki yüz doksan iki derece. Olur. Güzel abi. Çok güzel. Şöyle bakalım. Puyol oynatacağım ya. Puyol oynatayım. Tamam. Böyle yapalım. Kadromuz şimdilik iyi. Rakibin kadrosuna bakalım abi. dört iki bir üç oynatıyor. Löw oynatıyor. Mbappe'si var. Ron- Ronaldo'su var. Ronaldinho, Beckham, Kroos, Gnabry var. Solda Alphonso Davies. Sağda Wan-Bissaka var. Ve defans hattı ve kalecisi de güzel. Bayağı güzel kadrosu var. Şimdi kanka kanka başlıyoruz. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Oğlum inşallah küfür etmez lan. <laughs> İsmimiz de kabak gibi ortada var ya. Abav. Abav. Şöyle başlayalım bakalım. Bir santlı taktiğiyle gidelim. Erken gol bulursak daha eğlenceli olur. Zıpladı üstünden. Tamam yok. Ver ver ver. Ronaldinho bıraktı Rashford'a. Rashford. Rashford. Tamam. Erken golümüzü bulduk. Gel abi. Dur. Azıcık şuraya gidelim. Yok yok vazgeçtim. Şuraya gidelim. Şöyle hop. Tamam. Aa yapamadım. <laughs> Aga çok tuttum. Çok tuttum. Tamam. Neyse. Geri çektik abi yaraya. Oynasın. Oyna abi Beckham'a. Carlos. Carlos. Şöyle atağa çıksak vazgeçtim abi. Geç kaleye. Peter Cech. Bıraktı Campbell'a. Campbell. Aşağı oynadı Cafu'ya. Cafu. Atağa çıkalım mı? Vazgeçtim. Çıkmayalım abi. Vieira. O ayak koyduk. Ayak kay abi. Olmadı olmadı olmadı. Adam gole gidiyor hacı. Hacı adam gole gidiyor. Tamam tamam. Tamam rahat ol. Hızlı başlayalım. Hadi bakalım. Hadi abi. Rashford bıraktı, bırakamadık. Vieira oynadı aşağı Campbell'a. Campbell en ileride Puyol var. Tamam. Puyol indirdi Carlos'a. Carlos bıraktı Puyol'a. Puyol. <laughs> Bıraktı Cafu, Gerrard, bıraktı tekrar Cafu, tekrar Gerrard, Gerrard, Ronaldinho, bıraktı Rume'ye. Olmadı Ramos. At uzunu kanka, tamam. Tamam. Hop şöyle dön kaleye. Aha dönemedik. Aha. Abi gole gidiyor. Tamam. Eyiz, eyiz. Güzel. Başlayalım abi. Carlos bıraktı Beckham'a. Beckham kaldırdı Vieira'ya. Vieira vur uzunu. Helal olsun be. Helal olsun be. Rume. Aga atamadık, atamadık, atamadık. Tamam bize Gerrard dön Vieira'ya. Vieira aşağı oynayamadı. Aa, kaptıracağız. Kaptıracağız. Arkadan kay kayamadık, kayamadık, kayamadık hocam. Hocam, hocam şerefsizlik de yapamıyoruz. Tamam, tamam. Hehe, ver abi, ver. Şuraya Carlos'a verelim. Carlos bıraktı Puyol'a. Puyol, Puyol indirdi Campbell'a. Campbell Vieira'ya. Vieira Puyol'a. Puyol <laughs> Campbell'a. Campbell Puyol'a. <laughs> Hadi bakayım. Tamam böyle yapalım şimdi. Carlos, Ronaldinho'ya. Ronaldinho çıkmayacağım abi, vazgeçtim. Tut kanka. <laughs> Çok eğleniyorum, çok eğleniyorum. Ronaldinho bıraktı Vieira'ya. Vieira'dan Beckham'a. Beckham çok uzaktan. Hadi be. Hadi be. Yapma be. Neyse dur ya. Sıkıldım abi. Beklesin biraz işe. Instagram'a girelim. Belki güzel bir gacı mesaj atmıştır. Hadi bak. Bakalım. Yok. Yok aga. Ali de Instagram'da son fotoğrafımı gördünüz mü? Burada nazar boncuğu falan filan var. Biri demiş ki abi hangi sünnet düğünü? Biri demiş ki sünnete bizi niye çağırmadın? Oğlum kafenin konsepti böyle. Mavi çapa ve nazar boncuğu. Sadece nazar boncuğu var. Dükkan her yerinde nazar boncuğu var. Çok iyi ama. Tavsiye ederim. Lan ben bunlardan reklam almadım. Niye bunu övüyorum ki? Aga be. Kanka bekliyor mu? Tamam. Tamam. Devam. Devam. Hadi. <laughs> Çektik abi Rashford'u şöyle. Evet, çek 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 çek. Hadi bakalım. Beckham'dan bir uzun top. Campbell. Puyol. Ç. Puyol. <laughs> Yanlış yaptım, yanlış yaptım. Hocam yanlış yaptım. Tamam Puyol da. Puyol Beckham'a. Beckham hızlı atak şansı. Bıraktı Carlos'a. Gole gidiyoruz. Vazgeçtik. Hadi bakalım. Puyol. Hocam kırmızı be. Campbell. Cafu'yu gördü. Cafu. İlk yarı çabuk bitti. Çabuk bitti abi. yüzde yetmiş beş topla oynamam. <laughs> <laughs> Çok eğleniyorum ya. Abi takım yönetimine bakalım. İyi, iyi tamam, değiştirmeyeceğim ya. Ya da Iniesta'yı alayım. Dur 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 bak bir gıcıklık daha geldi aklıma. Tamam. Hadi bakalım. Aa, gidelim abi. Gidelim. Abi çok kötü ya. Hadi bakayım. Ramos, Ramos. Vieira'yı çekiyoruz. Uzun top atacak büyük ihtimalle. Yer mi ulan Anadolu çocuğu? Iniesta. Iniesta. Çok güzel Ronaldinho. Ronaldinho da Iniesta'ya. Iniesta gidiyor. <laughs> Ya iki hareket yaptır be. Ronaldo. Ronaldo. Puyol gidiyor. Puyol gidiyor Mbappe. Puyol gidiyor Mbappe. Kaydık. Kaydık. Oo Puyol adamsın. Adam adam adam. Carlos. Vur gitsin abi ya. Kim uğraşacak? Vieira. Pu çok güzel. Rume'ye doğru olmadı. Kroos. Mbappe'ye doğru Puyol. İndir abi. Ee, gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz. E, tamam. Bizde bizde. Tamam. Rahatız. Tamam, bir şey yok abi. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Rahatız. Az daha beklesin abi. altmış yedi saniyem var daha. <laughs> Ben var ya abi nefret ediyorum böyle sürekli bekletiyorlar ya. Kuduruyorum hele de gerideyken kafayı yiyorum ya. Şu an kardeşim bana nasıl küfür ediyor? Nasıl küfür ediyor? Ama hiç sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. İşimiz kışkırtma abi. kırk dokuz saniye kaldı. Tamam. Bir, bir de dakika seksenlerde. Bıktı çocuk da bıktı. Oyuncu değiştiriyor herhalde. Tamam. Abi ikinci yarı Owen Torres alayım uçurayım mı? Ya da bunlar yorulmadı. Biraz uzun top atalım değil mi? Biraz da uzun top atalım. Hadi bakalım. Ver topu. Ronaldinho. Ronaldinho Kroos'a. Kroos vurur oradan, vurur oradan. Helal olsun. Helal olsun. Güzelsin. Çok iyisin abi. Muhteşemsin. Az daha bekle, az daha bekle. Vallahi yoruldum abi. Sabahtan beri top koşturuyoruz. Dinlenmek bizim de hakkımız değil mi? Rahatız. Dinlenelim abi. Tamam, bizden rahatı yok. Müthiş. Devam. Tamam. Hadi. <laughs> Ben kastırmadım abi. O hileye girer. Ben kastırmadım. Dur azıcık da burada beklesin. Aa tıklayamadım tüh. Neyse tamam. Şöyle kalsın da orada olmaz. Dikkatini dağıtalım. Oo Ronaldinho. Rashford'u gördü. Rashford koşuyor Ramos'a doğru. Rashford koşuyor. Rashford gidiyor. Uzun toptan golümüz geldi.
Bak. Hayatınızda görebileceğiniz en iyi korner organizasyonu. Haberiniz olsun. Iniesta Vieira'yı aldı. Vieira gördü aşağı Puyol'u. Puyol bıraktı Campbell'a. Campbell gole gidiyoruz. Ha, ora bizim kaleydi lan. Kanka pardon, zaman çaldık da biraz özür dilerim. Offside hocam. Yani. Şimdi takım yönetimi abi. Owen'la Torres'i alalım. Torres'i bıraktık. Owen abi. Cruyff alamayız. üç tane oyuncu değişikliği yaptık. Tamam. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Devam. Şimdi şöyle yapacağız. Iniesta gel kanki. Abi Puyol kullanır mı orada ya? Iniesta ya. Vieira. Bıraktı Campbell'a. Campbell Iniesta'ya. Iniesta. Hop hop hop. Koşuyor koşuyor. Hocam. Hocam bak bize vurdu. Puh. Gel buraya. Bir daha. Çok güzelsiniz abi. Çok güzelsiniz. Campbell. Vieira'yı gördü. Vieira. Olmadı. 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 Ronaldo. Vur vur vur. Vur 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 vur. Gitsin vur. Hocam kırmızı. Hocam kırmızı. Şuraya dönsek var ya. Aba bak harekete bak. Yapmadı. <laughs> Yapmadı. Cafu, Cafu da yokmuş abi. Iniesta bıraktı Vieira'ya. Vieira'dan Ronaldinho'ya. Ronaldinho'dan Iniesta'ya. Iniesta bıraktı Rume'ye. Owen pardonmuş. Owen. Torres bıraktı Ronaldinho'ya. Ronaldinho taca gitti lan. <laughs> Aga çok iyi ya. Hadi bakayım. Oyna. Hadi geri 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 geri. Çok güzel. Ronaldinho Vieira'yı gördü. Vieira Beckham'ı gördü. Beckham. Beckham. Beckham kaleci. Aga be. Bir korner taktiği daha gelsin mi abi? Bir korner taktiği daha. Hadi bakalım. Hadi bakalım abi. Hadi. Kankam oyuncu değiştiriyor herhalde. Değiştir bakayım. Hadi. Ay yerinde olmak istemezdim. Vallahi yerinde olmak istemezdim. Adamı çıldırtır ya. Öyle böyle değil. Adamı çıldırtır abi. Iniesta bıraktı Vieira'ya. Cafu'ya. Cafu. Atak şansı. Puyol. O nece pas. Puyol. Kanka kanka. Kanka çok kötü pas verdik. Kanka kendi eşekliğimize yandık. Ya geri zekalı. <laughs> <laughs> Puyol ne yapıyorsun kanka ya? Abi bu ne hal ya? Aga be. <laughs> Tamam. <laughs> Kankam hakkını helal et. Eline koluna sağlık. Zaten maçı bırakacaktım. Yani hak yemeye gerek yok abi. Öyle bir top oynama oranı yok. Kornerde alıyoruz, kaleye dönüyoruz. Çocuğa yazdık. Vallahi çocuğa yazdık. Hani ben kulak yemeyi sevmem. Sadece belki eğlenceydi. E, maç içinde biraz sinir krizi yaşamış olabilir. Kafayı yemiş de olabilir kankam. Ama gerçekten hakkını helal et, sadece eğlenmek için de kim olduğunu bilmiyorum. Bir beş on dakikalık sana bir sinir stresi yaşatayım dedim. Ben çok eğlendim. Çok terbiyesizlik yaptık. Hani abartmadık, hile falan yapmadık da gerçekten maç içinde yapılabilecek çoğu terbiyesizliği yaptık. Muhteşemdik. Tertemizdik bence. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiniz mi yorumlara yazın. Videoyu da beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.